Merhabalar sevgili balıklar, yükselen balıklar. Dostlarım hoş geldiniz. Keyifler yerindedir umarım. Bütünün hayrın olmasına niyet ederek bakalım. Bu haftaki açılımımızı yapalım. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Ay burada yamuldu kartlar. Nasıl oldu ki böyle ya? Ay, neyse. Seçiyorum, sizi bekletmeyeyim. İki kart birden geldi. İkisini de aldım o yüzden sevgili dostlarım. Sevgili balıklar, aylık ve yıllık burçlarınız kanalda yüklü. Dinlemediyseniz mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Zaten 2025 tutulmalar ve ay düğümleri sizin burcunuzda olacağından sizin için gerçekten önemli bir yıl. Bütün detayları ben zaten anlattım. Dinlemediyseniz açıklamalardaki linke tıklayarak göz atabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, sevgili balıklar, öncelikli olarak böyle aslında çok kısmetli bir dönemden geçiyorsunuz ama siz sanki o kısmetlerin içinde bir tane bir şey tutulmuşsunuz ve o etrafınızdaki kısmetleri görmüyor gibisiniz. İstediğiniz bir tane şeye odaklanmış durumdasınız. Yeniliklere fırsat vermiyorsunuz. Yeniliklere kendinizi kapatmışsınız gibi bir durum var. Aslında böyle etrafınıza baksanız birçok seçeneğiniz var, birçok fırsatınız var, birçok kısmetiniz var. Ama odağınız farklı bir yerde olduğu için onları görmek bile istemiyorsunuz. Görmezden geliyorsunuz. Belki farkında değilsiniz. Farkında olduğunuzda umursamıyorsunuz gibi bir durum var. Neyse ne diyorsunuz? Ben sadece bir yere odaklıyım. Ben onu istiyorum. Onun olmasını istiyorum. Bazı şeyleri bitirmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Konuların bazıları uzamış. Hani artık oradan gitmeniz gereken, oradan artık gitmeniz gereken bir durum varken siz hala kalmaya devam etmeye ısrar ettiğinizi söylüyor kartlar. Buralara dikkatli olmaya çalışabilirsiniz. Yani bitmiş bir ilişki olabilir, bitmesi gereken bir iş olabilir, bitmesi gereken bir arkadaşlık olabilir. Bir şeylerin bitmesi gerekiyor ama siz sanki kendi kendinizi biraz zorluyorsunuz, efor sarf ediyorsunuz ve bununla da ilgili olarak etrafınızda size gelen kısmetleri, güzellikleri kaçırıyor olabilirsiniz.
Bir ticaret yapmayı planlıyorsanız, bir işe girmeyi planlıyorsanız, işle ilgili, para kazancı ile ilgili bir şeyler planlıyorsanız burada biraz beklemenizi tavsiye ediyorum. Hem retro bitsin hem de biraz zamana ihtiyacınız var. Ve böyle bir tartışma ortamında biriyle ilgili bir şey söylerken çok dikkatli olun. Siz doğruları söylediğiniz halde o kişi olayları bambaşka bir şekilde çarpıtarak bambaşka yerlere getirecek. Burada herkes ona inanacak gibi bir durum var. Doğruyu sizin söylemenize rağmen. Yani işte biri birinin arkasından konuştu mesela. Onunla da çok iyi bir şekilde devam ediyor. Siz de buna adaletsizliğe göz yummak istemiyorsunuz. Gittiniz dediniz ki böyle böyle bir durum var. Söylediğiniz anda o bütün çirkefliği, yalanlığı, kötülüğüyle hop olayları kendi içine bir çevirecek, bir de sizi suçlu çıkartacak gibi bir durum var. O yüzden çok dikkatli olun konuştuklarınıza. Kötü insanlarla uğraşmak zordur. Onlar her türlü şeyi göze alıyorlar çünkü. O yüzden hani hüsrana uğramamak için, kendinizi böyle savunmak durumunda kalmamak için konuşmalarınızın hepsine dikkat edin. Zaten Merkür Retrosu var. Dediğim gibi Mars Retrosu, Merkür Retrosu derken böyle işin içinde böyle retroların da girdiği bir durum var. Ve aceleci davranmamanız gerektiğini söylüyor. Bir şey istiyorsanız ona odaklanmanız, sabırlı olmanız ve aceleci davranmamanız gerektiğini söylüyor kartlar. Bir şeyler için sabrederseniz bunun karşılığını alacağınızı söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım. Şimdi bir de böyle kafanıza takılan hangi konu varsa ona odaklanın lütfen. Bir cevap aradığınız, bir yanıt aradığınız bir konu varsa lütfen şu anda ona odaklanın. Ve şimdi lütfen hangi kartı seçecekseniz ona odaklanın. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Hangi kartı seçecekseniz dostlarım lütfen ona odaklanın. Birinci kartı seçenlerle başlıyorum. Zamanını gönüllülük için kullan ve daha iyi bir dünya için çabala. Burada kafana takılan konu her ne olursa olsun sen iyilik yapmalısın ve iyilik yaptığında o kafana takılan soruların kat kat çok daha iyisini çözüme ulaştırabileceğini, evrenin sana bereketle geleceğini aslında söylüyor. İhtiyacı olan, senden yardım isteyen birilerine yardımcı olabilirsin ve oradaki enerji akışını çalıştırabilirsin. Sokaktaki hayvanlara, canlılara, yaşlılara, artık ihtiyacı olan her kimse elinden geldiğince maddi ya da manevi eğer böyle iyilik yaparsan bunun karşılığını aldığında zaten bu kafandaki soru işaretlerinin de otomatik olarak ortadan kalkacağını söyleyebilirim.
İkinci kartı seçenler, hayatın zevkleriyle yeniden bağlantı kurarak günlük hayatına neşe kat. Böyle hayattan aldığın zevklere odaklanmalısın. Neyden keyif alıyorsun? Onlara yoğunlaşmalı. Evet, hepimizin dediğim gibi sorumlulukları var, uğraşı var. Gün içerisinde bazen gerçekten gün yetmiyor gibi, hafta yetmiyor gibi hissettiğimiz çok zaman oluyor ama her şeye zaman ayırabiliyorsak kendimize de zaman ayırabiliyor olmamız lazım. Kendine zaman ayır, keyif aldığın şeylere zaman ayır ve hayatta yaptığın şeylerden de zevk almaya başla. Zevk al. Yani şöyle yemek yapıyorsun mesela, bundan şikayetçisin. Orada şunu düşünebilirsin. Yemek yapabiliyorsun, şükürler olsun. Gerçekten şükredebileceğimiz o kadar çok şey var ki. Hani diyorlar ya bazen bir bardak su içebildiğin için şükredersin. O yüzden sabah kalktığımız andan itibaren şükredebilecek milyonlarca şeyimiz var. Sen şükür enerjisini çalıştır. Hayatta yaptıklarından zevk almaya başla. Buna odaklan. Yani böyle problemlere odaklanma. Şu anda kafandaki soru işareti her neyse onu uzaklaştırmak için her şeyle ilgili keyif almaya çalış. Çayını içerken keyif al, pazara giderken keyif al, işe giderken keyif al. Odaklandığın şeyler mutluluk olduğu için o da mutlu şeyleri hayat da yani evren de sana daha mutlu şeyleri gönderecek. Enerjiyi bu şekilde çalıştıracaksın. Üçüncü kartı seçenler, üzüntülerini yatıştırmak için kendi içine çekilme zamanın geldi. Evet, kalbin kırık olabilir, kötü şeyler yaşamış olabilirsin, seni üzmüş olabilirler. Hiç hak etmediğin, böyle o verdiğin emeklerin karşılığını alamamış olabilirsin. Ama artık diyor tamam bunlar olmuş, biraz inzivaya çekilmen lazım. Evet, bunları yaşadım maalesef ki, hüzünlendin, kalbin kırıldı, kalbin acıdı. Şimdi diyor kendini geri çek ve o bilinçaltına gömdüğün, seni mutsuz eden her ne varsa onlarla yüzleş ve kendi mutluluğun için tekrar ayağa kalk. Bu odağını değiştir. Kendine zaman ayır, kendin için çabala, yüzleş korkularınla, kaygılarınla ve küllerinden yeniden doğ diyor sana sevgili dostum. Bir de gökyüzü mesajına bakalım. Bu hafta gökyüzü ne gibi bir mesaj veriyor? Mahkeme kartı çıktı. Bilinmeyenlerin açığa çıkması, yüzleşme, hesaplaşma ve gerçeklerin konuşulması, bazen ise gerçek bir mahkeme süreci. Evet, gerçek mahkeme sürecinde gösterir bu durumlar. Ama yani mahkemelik bir süreciniz varsa sizin için daha hayırlı bir hale geleceğini söyleyebilirim. Ama bu daha çok sizden gizlenen, arkanızdan çevrilen işler varsa bunların ortaya çıkmasını aslında bu kart bu anlama gelir. Onlarla bir yüzleşme, hesaplaşma, hani bildiğinizi fark ettirme, onların da gerçek yüzlerinin ortaya çıkması gibi bir durum olabilir ama dediğim gibi en başta da burada Merkür Retrosu olacağı için söylediğiniz kelimelere, söyleyeceğiniz cümlelere çok dikkat ederek kelimeler kurmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olur, videomu beğenir, yorum yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Evime geldiğiniz için, beni evinize aldığınız için, beraber bir sohbet ettiğimiz için çok mutluyum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.